En son ne zaman gerçekten ağız tadıyla bir aile filmi izlediniz? Hani kahkaha atarken içimizi burkan, izlerken yanımızdakine sarılma ihtiyacı uyandıran cinsten.
Sakın bana dokunma.
Sana da küstüm. Aç şunu.
Ya saçma sapan şey.
Çöz şunu.
Ben onu çözmem. Ben onu dokunma.
Çöz bunu.
Hadi bırak bu ayakları, hadi bırak bu ayakları.
Bildiğin Gibi Değil, Vuslat Saraçoğlu'nun kamerasından çıkan, özlemini duyduğumuz o sıcaklığı taşıyan bir film. Filmin merkezinde üç kardeş var. Yıllar sonra bir araya geldiklerinde geçmişi bambaşka hatırladıklarını fark ediyoruz. Tıpkı Akira Kurosawa'nın Rashomon'unda olduğu gibi.
Sizin bildiğiniz gibi değil o iş.
Her boku sen biliyorsun zaten.
Sen hiç payın yok mu sanıyorsun?
Tahsin abi.
Kırgınlıklar, pişmanlıklar ve hatıralar arasında kardeşlik bağlarını yeniden tanımlamaya çalışıyorlar. İbrahim Erkal'ın Unutmayacağımı da işin tuzu biberi.
Ne bugün ne yarın unutmayacağım valla. Adını dilimde hep anacağım billah.
on Ekim Cuma günü vizyona girecek olan Bildiğin Gibi Değil, sahici bir aile filmi. Kaçırmayın.